Değerli arkadaşlar, herkese selamlar. Konu özetli soru kampımızda bugün üçüncü günümüzdeyiz. Yine Türkiye'nin yer şekillerinde çok önemli iki tane kavramdan, iki tane yer şeklimizden bahsedeceğiz. Türkiye'nin ovaları ve Türkiye'nin platoları. Düzlüklerimizi konuşacağız. Alçak ve yüksek düzlükler şeklinde nitelendirdiğimiz ova ve platoların Türkiye'deki genel dağılışı, oluşum özelliklerine göre gruplandırılmasını kısaca bir hatırlayacağız ve ardından bunlarla ilgili yine yedi tane soruyla olayı pekiştirmiş olacağız. Şimdi birinci görselimizde haritamızda arkadaşlar Türkiye'nin ovaları ve bunları oluşumlarına göre farklı renkler ve sembollerle gösteren bir haritamız var. Şimdi arkadaşlar biz ovalarımızı oluşum özelliklerine göre üçe ayıracağız. Bunlar içerisinde Türkiye arazisinde en büyük yer kaplayan, en fazla olarak nitelendirdiğimiz grubumuz tektonik ovalardır. Peki hocam tektonik ovaların dağılışı ne ile paralellik gösterir dersek unutmuyoruz. Tektonik ovalar genellikle ülkemizdeki fay kuşaklarıyla paralellik gösteren ovalardır. Fay hatlarının geçtiği, deprem kuşaklarının bulunduğu yerlerdeki ovalarımızı tektonik ova olarak nitelendireceğiz, unutmayalım. Bunların dışında ülkemizin iç kısımlarında eski göl tabanı, göl çanağı havzasında oluşan ovalarımız da yer alıyor. Bunları da yine tektonik ova şeklinde ifade ettik ama oluşumlarında göl çanağı, göl tabanı ovası ifadesi de kullanılabiliyor. Şimdi sevgili arkadaşlar baktığımız zaman bu ovalar ülkemizde birçok yerde, yani tektonik ovalar geniş bir yayılım alanına sahiptir. Ancak özellikle bazı noktalardaki isimler biraz daha sıkça karşımıza gelebiliyor. Bunlardan bilhassa Orta Karadeniz'in iç kısımlarında kalan şu bölgeyi vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Bakın Tokat ve Amasya illerinin bulunduğu yere denk gelen Turhal, Erbaa, Niksar, Merzifon, Taşova, Suluova, Kazova, Artova gibi isimler bu coğrafyada Kuzey Anadolu fay kuşağının geçtiği sahada meydana gelmiş önemli tektonik ovalarımız. Bunların dışında yakın zamanda yaşamış olduğumuz deprem hattının da geçtiği önemli tektonik ova dizimiz var. Nedir arkadaşlar? Bakın Hatay'dan başlatıyoruz. Şöyle Doğu Anadolu bölgesine doğru sıralıyoruz. Amik Ovası, Graben Ovası içerisinde yer alıyor Hatay'da. Maraş Ovası, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Malazgirt şeklinde doğuya doğru bunları sıraladık. Bakın yine fayla paralellik gösterdiğini vurguladım. Daha sonrasında Kuzey Anadolu fay sisteminin Marmara bölgesine doğru uzandığı kısımda Bolu, Düzce, Adapazarı ovaları ve Ege bölgesinde kıyı ve iç kesimler arasında bulunan Graben ovalarımız da birer tektonik ova özelliğindedir. Fay, tektonik hareket, tektonik ova ilişkisi çok önemli. Ülkemizin en geniş iç ovası olarak Konya Havzası'nı ve ovasını unutmayalım.
GAP'la birlikte çok önem kazanan, sulu tarımla beraber tarım potansiyeli çok yükselen önemli ovalarımızda Güneydoğu Anadolu bölgesinin güney kısmında özellikle Şanlıurfa'nın bulunduğu sahada unutmayalım. Altınbaşak, Harran Ovası, Suruç, Birecik Ovaları bunların önemli isimleridir. Şanlıurfa ülkemizin önemli düzlüklerine sahip olan yerimiz. Doğuda bir ovayı atlamayalım. Doğuda bakın bir tanesi biraz uzakta küsmüş duruyor. Kim bu? Iğdır Ovası. Bulunduğu bölge için bir mikro klima alanı özelliğinde olan Iğdır Ovası çok önemli. Ve yine ÖSYM'nin çok sevdiği ovalardan birisi tarım ürünü ova ilişkisiyle zaman zaman karşımıza gelen Ergene Ovası, Trakya Havzası içerisinde pirinç ve ayçiçeği tarımının çok yoğun olarak yapıldığı Ergene Havzası da önemli tektonik kökenli ovalarımıza örnektir diyebiliriz arkadaşlar. Sayıca en çok gördüğümüz ova türü bu. Şimdi ikinci sırada yine ÖSYM'nin çok sevdiği bir başka ova türümüzse delta ovaları. Peki delta neydi arkadaşlar? Akarsuların denize döküldüğü ağız kısmında alüvyonlarını biriktirmesi sonucunda meydana gelen ova türümüz. Akarsu etkisiyle alüvyon birikiyor. Dolayısıyla deltalar hangi toprak türü bakımından zengindir sorusuna çok net ne diyoruz? Alüvyal topraklar bakımından zengindir. Buradaki soru tipimizde bazen şu oluyor. Oluşum türü açısından ova isimleri gelmiş. Bazen akarsu ova yani delta ilişkisi eşleştirmesi tarzında sorular olabilmiş. Şimdi gelin bunları birlikte yorumlayalım. Bakın Karadeniz'de kuzeyden başladım. İki tane deltamız var. Yeşille gösterilen kısımlar bizim deltamız. Bafra Deltası, Çarşamba Deltası. Peki bunların ikisi de hangi ilimizde yer aldı? Samsun'da yer aldı. Peki bunları hangi akarsular oluşturdu dersek, bakın şu kısımdan aldım arkadaşlar. Kuzeye doğru yöneldim. Türkiye'nin kendi sınırları içindeki en uzun akarsuyu Kızılırmak'ın oluşturduğu delta Bafra Ovası. Buradan Tokat Amasya çevresindeki suları toplayıp Karadeniz'e dökülen Yeşilırmak'ın deltası da Çarşamba Ovası şeklinde belirtiyoruz. Şimdi buradan şöyle bir çıkarım daha yapalım. Arkadaşlar bir kıyıda delta ovasının oluşması için sadece alüvyon gelmesi yetmiyor. Bir de bir de şu madde çok önemli. Delta için mutlaka bu kıyının sığ olması. Yani burada kıta sahanlığımızın geniş olması çok önemli. Demek ki bu sahada yani Bafra ve Çarşamba deltalarının bulunduğu yerde bizim kıta sahanlığımız nasılmış? Geniş. Kıyı yavaş yavaş derinleşiyor. Sığ bir kıyımız ve alüvyonlarda birikme imkanı bulmuş. Geldim buradan güneyde Akdeniz'e. Ülkemizin en büyük deltası özelliğinde olan Çukurova. İki tane akarsuyumuz var arkadaşlar. Çukurova'ya doğru geliyor, bakın güneye doğru yöneldi. Birisi Seyhan, diğeri Ceyhan.
Orta Torosların materyallerini, yükünü, alüvyonlarını Doğu Akdeniz kıyılarında biriktirerek Çukurova Deltası'nı oluşturmuşlar. Ve yine Göksu Nehri'nin Mersin yakınlarında oluşturduğu Silifke Deltası da diğer önemli deltamız. O zaman hemen ne diyoruz? Demek ki bu kıyılarda da bizim kıta sahanlığımız geniş ki alüvyon birikim imkanı bulabilmiş. Bir üçüncü nokta olarak Ege'ye gidiyoruz. Ege bizim en sığ kıyılarımız. Hemen hemen burada denize ulaşan tüm akarsularımızın ağız kısmında delta var. Büyük Menderes, Küçük Menderes, özellikle güneydekileri biraz daha büyük olarak alabiliriz. Büyük Menderes'in deltası Balat, Küçük Menderes'in deltası Selçuk, Gediz'in deltası Menemen ve Bakırçay'ın deltası Dikili. Bakırçay Dikili, Gediz Menemen, Küçük Menderes Selçuk, Büyük Menderes Balat Ovası. Ülkemizin en sığ kıyıları olarak Ege kıyıları delta oluşumu açısından uygun ortamlardır ve burada çok sayıda delta ovamız meydana gelmiştir diyoruz. Deltalar önemli. Bunların oluşumunda etkili olan akarsularla birlikte eşleştirerek çalışmayı unutmayalım. Peki sevgili arkadaşlar, son bir tür olarak bir de karstik ovalarımız var. Karstik kavramı geçtiğinde bu kavramı daha önceki derslerimizde de yine kullandık. Kullanmaya devam edeceğiz. Karst kavramı geçtiğinde aklımıza gelecek bölge öncelikle Akdeniz bölgesi, yani Toros Dağları dediğimiz kuşağa gideceğiz. Neden Toroslar? Çünkü bu bölgede eriyebilen kayaçlar, kireç taşı, kalker dediğimiz kayaç çok yaygın. Bunun çözünmesi, bunun ayrışması, parçalanmasıyla şekillenmiş ovalarımız var. Karstik ovalarımız aynı zamanda birer ne ovası olarak geçmektedir? Unutma, önemli bir kavram yazıyoruz. Polye ovası. Polye, karstik aşınım şekillerinin en büyük ve geniş olanı, tabanında toprak birikimiyle birlikte burası bir ovaya dönüşmüş. Bakın mekanımız hep neresi? Batı Toroslar. Batı Toroslar. Antalya, Burdur, Isparta çevresi, Muğla, Denizli yöresi. Batı Toroslardaki bu havzada bu ovaları görebiliriz. Tekrar sayıyorum illeri: Antalya, Burdur, Isparta, Muğla, Denizli. Türkiye'de karstik ova örneklerini, yani polye dediğimiz ovaları görebileceğimiz mekanlardır diyebiliriz. Korkuteli, Kestel, Tefenni, Elmalı, Acıpayam, Çivril, Tavas, Muğla gibi önemli isimler var. Bunlarla ilgili arkadaşlar şöyle bir kodlamamız da oluyordu. Takkem, Türkiye'deki karstik ovalarla ilgili Tefenni, Acıpayam, Kestel, Korkuteli, Elmalı, Muğla Ovası şeklinde Türkiye'nin önemli polye ovalarını bu şekilde özetleyebiliriz. Türü ne olursa olsun ovalar Türkiye'nin en önemli tarımsal arazileridir. Tarımsal potansiyeli yüksek olan yerleridir.
Ve ovalarla ilgili arkadaşlar son dönemlerde bazı olumsuz durumlar sorulara malzeme olabiliyor. Buraya da dikkat çekelim. Nedir bu olumsuzluk? En önemlisi ovaların imara açılması, buraların konut veya sanayi tesisleri için mekan tahsis edilmesi tarım arazilerimiz olan ovaların en önemli sorunudur. Ayrıca yine atıkların bırakılması, atıklarla beraber buradaki toprakların kirletilmesi de diğer bir sorun olarak unutmamamız gereken noktadır diyebiliriz. Peki sevgili arkadaşlar, ovalardan yani alçak düzlüklerden sonra gelin bir de ne yapalım? Türkiye'nin yüksek düzlüklerini tanıyalım. Plato neydi? Bir, plato akarsu aşındırması sonucu. Bakın anahtar kavramları şöyle küçükçe not alacağız. Akarsu aşındırması sonucu oluşan çevresine göre yüksek düzlüklerdir. Peki bu yüksek düzlükleri Anadolu hangi jeolojik dönemde kazanmıştır? Türkiye'de platoların oluşumuyla ilgili bir jeolojik dönem adı geçecektir. Nedir arkadaşlar? Kuvaterner dönemi. Türkiye'de tersiyer dediğimiz üçüncü zamanın başında orojenik hareketler çok etkili olmuş. Kuvaterner dediğimiz dönemde ise epirojenik hareketler sonucunda, bakın epirojenez dedim, Anadolu toptan neye uğramıştır? Toptan yükselmeye uğramıştır ve bunun sonucunda da yüksek görünüm kazanmıştır. Platolarda bu yükselmenin, bu epirojenik hareketin bir sonucu olarak karşımıza çıkmıştır dedik. Oluşumunda dış kuvvet olarak akarsu, iç kuvvet olarak da epirojenezin altını lütfen çiziyoruz. Burası önemli. Şimdi oluşum özelliklerine göre arkadaşlar özellikle sorularda volkanik platolarla ilgili soru oluşma ihtimali yüksek. Burayı bilhassa soruyorlar, dikkat edelim. Arkadaşlar volkanizmanın Türkiye'de en etkili olduğu coğrafya neresiydi bir hatırlayalım bakın. Şurada bizim volkan dağlarımız dizilmişti. Bu coğrafya yani Doğu Anadolu bölgesinin bu kısmı lavlarla kaplanmış platolara sahip olan yerimizdir. Burayı unutmayalım. Erzurum, Kars, Ardahan platoları Türkiye'nin en yüksek platoları lav platoları olarak geçiyor. Oluşumunda volkanizma etkilidir. Çok verimli topraklara sahiptir. Bu bölgede hatırlayalım Çernezyom toprakları da yer alıyor. Bölgenin en önemli potansiyeli olarak da hayvancılığı unutmayalım. Bu verimli platolarımızın üzerinde yetişen, gelişen gür çayırlar büyükbaş hayvancılık faaliyetleri açısından en önemli mekanımızdır. Daha sonrasında İç Anadolu bölgesinde bakın çok geniş alanda plato düzlüklerimiz var. Bunları biz tabaka düzlüğü platoları olarak nitelendirdik. Yine tabaka düzlüğü platolarının biraz daha alçak olanlarını, yükseltisi az olanlarını Güneydoğu'da göreceğiz. Evet, değişik şekillerde kodlamalar yapılabilir. Uzun Yayla, Bozok, Haymana, Yazılıkaya, Cihanbeyli, Obruk platoları. Uzun Yayla platosu için nereye gidiyoruz? Sivas'a.
Bozok için nereye gidiyoruz? Yozgat'a. Haymana için Ankara çevresindeyiz. Cihanbeyli ve Obruk platoları için de Konya'ya geliyoruz. Obruk platosu, Obruk adını verdiğimiz yeraltı sularının da çekilmesiyle oluşan derin kuyular ve çukurların çokça görüldüğü bir plato alanıdır. Konya Havzası'nın önemli sorunlarından da birisi obruk oluşumları, bunları da unutmayalım. Ve yine çokça karşılaşacağımız bir tür karstik platolar. Karst kavramı geçtiğinde hep nereye gittik arkadaşlar? Akdeniz bölgesi. Diğer konularımızda da geçecektir. Karst'la ilgili tüm oluşumlarda öncelik Akdeniz bölgesi. Bu bölgede Antalya'nın batısında yer alan Teke Platosu unutmayalım bir ve doğusunda Mersin'e doğru giderken karşımıza çıkan Taşeli Platosu. Tek taş unutmuyoruz. Tek taş, teke, taşeli karstik oluşumlu platolar. Bu platoların birkaç özelliğinde şöyle hatırlayalım arkadaşlar. Bunlar nüfus yoğunluğunun az olduğu platolar. Engebenin fazla olduğu platolar. Ayrıca bu platolar kıl keçisi yetiştiriciliği bakımından da önemli mekanlardı. Ekonomik faaliyetler oldukça sınırlı, yapılanlar içerisinde de kıl keçisinin altını çiziyoruz. Türkiye'nin en alçak platoları aşınım platoları olarak geçmektedir. Sevgili arkadaşlar, burada da en önemli isim Çatalca Kocaeli Platosu. Hatta bazı görüşlere göre Türkiye'nin peneplenleşmeye, yontuk düz oluşumuna en yakın arazisi olarak Çatalca Kocaeli Platosu'nu bilelim. İstanbul ve Kocaeli'nin bulunduğu sahaya denk geliyor. Burada Boğaz'ın Avrupa yakasında kalan kısmı Çatalca, Anadolu yakası için de Kocaeli ifadesini kullanıyoruz. Çatalca Kocaeli Platosu'nu burada unutmuyoruz. Artı Ordu yöresinde yine aşınım düzlüğü olarak da Perşembe Platosu da bazen sorularda geçebiliyor. Buraya dikkat. Bilhassa lav ve karstik platolar sorularda karşımıza daha sıklıkla gelmektedir. Belli bölgelerde toplanmış, buraya dikkat çekelim. Doğu Anadolu'da lav, Akdeniz bölgesinde de karstik platolara dikkat çekelim ve geçelim sorularımıza. Sevgili arkadaşlar, şimdi konuyu pekiştirme noktasında mutlaka özetimizi, tekrarımızı yaptıktan sonra en az bir testte olsa konuyla ilgili soru çözmemiz çok önemli. Çünkü bilgileri biraz ezber noktasında evet öğreniyoruz. Ancak bunu soru üzerinde uygulamazsak ne yazık ki kalıcı hale gelmiyor ve amaca ulaşamıyoruz. O yüzden mutlaka önce bir konu tekrarı, arkasından da pekiştiricimiz soru. Şimdi birinci sorumuz. Kırıklı yer yapısının bulunduğu arazilerde çöken alanlarda alüvyonlar birikiyor, graben oluşuyor. Horst graben sistemi, kırıklı dağ sistemi, bakın kırık ve graben kavramları geçtiğinde bizim mekanımız neresi arkadaşlar? Ege bölgesi bir.
Bir yer daha seçmemiz gerekiyormuş. Neresi? Ege dışında önemli kırıklı oluşumu bir de Hatay'da görmüştük. Evet, iki numaralı yerde arkadaşlar Horst Graben oluşumunun en güzel örneklerini buluyoruz. Bir de Amik Ovası'nın bulunduğu sahada da Graben oluşumunu gördük. Doğru cevabımızı D olarak işaretledik. Peki hocam bir ve üçte ne var? bir numaralı yer ülkemizin önemli pirinç üretim noktalarından biri olan Ergene Ovası. üç numaralı yerde ise Bafra ve Çarşamba delta ovalarımız bulunmaktadır. Bunları da hatırlamış olalım. İkinci sorudayız. Lav platoları genellikle akarsuların volkanik alanları aşındırmasıyla meydana gelir. Volkanik alan ve lav kavramı geçtiğinde biz ne yapıyorduk? Erzurum, Kars, Ardahan yöresine gidiyoruz. Peki neresi burası arkadaşlar? Kuzeydoğu Anadolu. Türkiye'nin çatısı dediğimiz Kuzeydoğu Anadolu'ya gidiyoruz. Çok önemli bir yer. Ardahan platosu doğru cevabımız ama burayla ilgili lütfen şu hatırlatmaları da bir tekrarlamış olalım. Bir, burada bizim sert karasal iklimimiz var. Sert karasal iklimden dolayı burası Türkiye'nin yaz yağışı alan yeri. Burası Türkiye'nin gür çayırlara sahip olan noktası. Burası Türkiye'nin büyükbaş hayvancılık faaliyetlerinin yoğun olarak yapıldığı yeri. Bir de burası Türkiye'de Çernezyom topraklarının bulunduğu mekanımızdır. İşte size beş tane soru oluşturabilecek özellik. Hepsi içinde mekanımız neresidir? Erzurum, Kars, Ardahan, yani Türkiye'nin kuzeydoğu köşesini lütfen unutmayalım. Ve geçtim üçüncü soruya. Üçüncü sorumuzda Türkiye'de ovalar konumu, denize uzaklığı, büyüklüğü, biçimi, yükseltileri bakımından farklı özellik gösterir. Tamamdır. Hangisi kıyı ovalarımız içerisinde yer almaz? Bafra ve Çarşamba deltaları Doğu Karadeniz'de Samsun kıyısında oluşan deltalardı. Bafra'yı oluşturan akarsuyumuz Kızılırmak, Çarşamba'yı oluşturansa Yeşilırmak. Yine Silifke bir diğer deltamız. Silifke'yi oluşturan akarsuyumuz Göksu kıyı ovası. Antalya bir kıyı ovası. Antalya Ovası'nda delta oluşumu yok ama kıyıda yer alan ovalarımız içerisinde yer almaktadır. Bunu da doğru kabul ettik. Ergene Havzası Trakya'nın iç kısımlarında yer alan ve tektonik kökenli ovalara örnek olan yerimizdir. Doğru yanıtımız C olacaktır. Dördüncü soruda arkadaşlar. Kireç taşı, alçı taşı, dolomit taşı. Arkadaşlar bunlar ne taşlarıydı? Unutma. Bunlar karstik taşlarımız ve kayaçlarımız. Bunların oluşturduğu platolara biz ne dedik? Karstik platolar dedik. Peki karst kavramı geçtiğinde kireç taşı, kalker kavramı geçtiğinde öncelikli bölgemiz neresiydi? Hemen çiziyorum. Akdeniz bölgesi. Akdeniz bölgesi karstik oluşumlar yönünden zengin olan noktamızdı. Hatırlayalım.
Batı Toroslar'da Teke Platosu ve Orta Toroslara doğru Taşeli Platosu yer almaktadır. üç numaralı yer Taşeli Platosu'nun bulunduğu sahaydı. Ayrıca Teke Platosu'nun bulunduğu alanda iç kısımlara doğru Kestel, Elmalı, Acıpayam gibi çok sayıda polye yani karstik ovayı da burada görebiliriz. Beşinci sorumuzda arkadaşlar Ö S Y M'nin çok sevdiği bir soru tipi. Yukarıda öncüller veriyor. Burada bir türü tarif ediyor. Sonra da buna örnek istiyor. Dağlarda, ovalarda ve platolarda karşımıza çıkacak önemli bir soru kalıbı. Tektonik hareketler sonucunda meydana gelen çöküntü. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, Erzincan Ovası tektonik. Erbaa ve Niksar ovaları tektonik. Peki hocam Silifke Ovası neydi? Silifke Ovası delta, Tefenni, Acıpayam, Denizli yöresindeki karstik ovalara örnekti. Bunları eledim. Şimdi doğrular üzerinden ilerliyoruz. Akarsuların taşıdığı alüvyonların denizde birikmesiyle ne oluşuyordu arkadaşlar? Delta ovalarımız oluşuyor. İkinci sırada bir delta bulmamız lazım. Niksar yine tektonik kökenli bir ova, eledik. Elmalı karstik kökenli bir ova, eledik. Bafra Ovası doğru yanıtımız C seçeneğinde şekillendi. Kireç taşının çözülmesiyle karstik ova ise Korkuteli, Antalya Korkuteli Ovası yine doğru yanıtımızdı ve buradan C'yi de çok rahat bir şekilde eledik. Bazen deltadan çıkmaz, karstikten yürüyebiliriz. En iyi bildiğimiz hangisi ise oradan eleme tekniğini kullanarak bu soruları çözmeye çalışırsak rahat ederiz. Yoksa biraz isimler karışık gelebilir. Altıncı soru. Akarsu ve ova. Akarsuların oluşturduğu ovalar genel itibariyle kıyılarda delta niteliğindeki ovalarımızdı. Kızılırmak Deltası Bafra, Yeşilırmak Deltası Çarşamba. Her iki deltamız da hangi ilde bulunuyor? Samsun. Samsun'da delta oluştuysa o zaman Samsun kıyıları nasıl kıyılardır? Sığ kıyılardır. Hatırlayalım. Küçük Menderes'in deltası Edremit değil. Küçük Menderes'in deltası neydi arkadaşlar? Selçuk Ovası olacaktı. Edremit kuzeyde yer alan bir graben ovamız. Göksu, Silifke, Mersin'de, Seyhan, Ceyhan, Çukurova oluşturduğu Adana'da yer aldı. Burada yanlışımız, yanlış olan eşlememiz C seçeneği Küçük Menderes için Selçuk Ovası olmalı. Ve geldik son sorumuza. Haritada bazı alanlar numaralandırılarak verilmiştir. Buradaki ova ve platolarla ilgili yanlışı bulalım. Birinci yerdeki plato, akarsuların volkanik alanları aşındırmasıyla oluşan lav platosu özelliğinde olan yerlerimiz. İkinci noktada karstik şekiller yaygındır. Evet arkadaşlar, ikinci nokta bakın Akdeniz bölgesine odaklanmış olabiliriz. Hatırlayalım. Demiştik ki iki numaralı yerde bizim Obruk platomuz var. Obruk neydi? Yeraltı sularının çekilmesiyle meydana gelen çukurlar, kuyular, karstik bir aşınım şekli. Dolayısıyla bunu da doğru kabul ettik. Üçüncü yerdeki akarsu Türkiye'nin en büyük deltası. Ülkemizin en büyük deltası Çukurova. Üçüncü yerdeki Çukurova deltası Seyhan ve Ceyhan nehirleri tarafından meydana getirildi. Bu da doğru. Dördüncü yerdeki ova Graben sahasında oluşmuştur. Yani kırıklı dağ sistemi olması lazım. Halbuki bizim dört numaralı yerdeki ovamız tektonik hareketler sonucu meydana gelen Ergen Ovası'dır. Kırıklı ve Graben ovaları için Ege bölgesinde ya da Hatay'da bir yer bulmamız gerekiyordu. Dolayısıyla burada yanılgıya düştük. Doğru cevabımız D oldu. Beşinci yerdeki neresi beş? Antalya yöresi. Bu ovaların oluşumunda hem tektonik hem karst kavramını duyduk. Doğrudur. Karstik ve tektonik süreçler, karma yapılı özellikler görebiliriz. Karst kavramı bizim için yeterlidir ve buradan yanıtımızı D olarak işaretledik. Sevgili arkadaşlar, ovalar ve platolar Türkiye'nin yer şekillerinde dağlardan sonra en çok en geniş yer kaplayan ikinci önemli yer şekillerimizdir. Dolayısıyla bunların yine bir dilsiz harita üzerinde dağılışlarını ve mümkün mertebe farklı renkli kalemler kullanarak, bakın ne yaptık? Karstik ovalarımızı ayrı, delta ovalarımızı ayrı, tektonik ovalarımızı da farklı renklerle gösterdik. Bizim paylaştığımız ya da sizin farklı edindiğiniz haritaları mutlaka önünüze koyun. Bunlar üzerinden kendi haritanızı, kendi emeğinizi vererek güzel bir çalışma oluşturun ve ondan sonrasında artık buradan soru kaçırmayalım. Yeni çalışmamızda suları konuşacağız. Akarsular var, göller var. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.